Büyük Anıt'la Tayyip Erdoğan'ın Dolmabahçe'de ne konuştuğu bugün hala muamma.
Evet.
Evet, ne konuştuklarına dair söylenen, konuşulan binlerce başlık var. Ama bunu kitaba koymadım. Sadece o görüşmenin muamma olarak kaldığını koydum ki e, kitabın e, okura vaat ettiği dürüstlük ve samimiyet ilkesi bozulmasın.
Evet.
Yani bu kitabın içinde bir tek satır dahil e, spekülasyon ya da dedikodu yok. Sadece manşetlerde e, var olan reel gerçekler, okuyanın internet üzerinden teyit edebileceği gerçekler var.
Kitabı yazarken en çok hangi yılda zorlandınız diye sorabilir miyim?
Yani e, iki bin altı ve iki bin yedi e, hakikaten Türkiye için e, bana göre ansiklopedi yapılacak yıllar.
Onlar kısa geçti diyorsunuz bu nedenle.
E, yani hayır, yani kitapta kapladığı alan kısa değil ama Türk, Türkiye Cumhuriyeti tarihi açısından e, ayrıca ele alınması gereken dönemler bence.
Değil o kadar. Evet.
Bu döneme dair e, yazılan kitaplar daha çok Ergenekon e, konuları, Balyoz e, konuları vesaire.
Evet, Er- Ergenekon, Balyoz. Evet. Evet.
Ama mesela e, Türkiye'nin e, ekonomisinin yabancılaştırılması bence yazılması gereken, kitaplar haline getirilmesi gereken bir konu. Ya da mesela Türkiye'nin dış politika adı altında e, nasıl e, peşkeş çekildiğinin e, başlı başına yazılması gerekir.
Ama burada var zaten.
E, ya, ya da mesela e, sadece Muhsin Yazıcıoğlu'nun helikopterinin düşmesi bile bana göre kitaplar silsilesi e, olmalı.
Evet.
E, veya e, işte e, eğitim e, konusunda atılan adımlar başlı başına e, kitap e, olabilmeli. E, kadın konusu başlı başına e, kitap olabilmeli. Bu kitabın ben bu tür kitaplar silsilesine yol açacağını e, düşünüyorum.